Merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat Erdoğan. Yeni bir soruyla ve sorularla sizlerin karşınızdayız arkadaşlar. Hazır mıyız? Evet, başlayalım. Şişirilmekte olan küre şeklindeki bir pilates topunun yarıçapının büyüme hızı bu verilmiş. Arkadaşlar hızı verilmiş, tamam. Ee, ne diyor? Yarıçapının büyüme hızı. Yarıçapının büyüme hızı D R bölü D T'dir arkadaşlar. Devam edelim. Pilates topunun yarıçapı üç kök iki santim olduğu andaki hacminin değişim hızı. He, bizden ne istiyor? D V bölü D T'yi istiyor. Şunun değeri nedir arkadaşlar? sıfır virgül yirmi beşmiş. Şunun değeri nedir? Ben bunu bilmiyorum. Haydi bakalım bulalım o zaman. D V bölü D T eşittir D V bölü D R hacminin yarıçapa göre değişimi çarpı hacminin zamana göre değişimi bu olur arkadaşlar. Haydi çözelim buradan. E, hacmimiz dört bölü üç pi r küp değil mi? dört bölü üç pi r küp. Neyin al diyor? Türevini al diyor. Çarpı D R bölü D T'yi bize zaten vermiş arkadaşlar. Büyüme hızı neymiş? sıfır virgül yirmi beşmiş. Burası zaten elimizde. Haydi çözelim o zaman. üç aşağı indirdim. dört bölü üç çarpı pi çarpı üç çarpı r kare çarpı sıfır virgül yirmi beş. yirmi beş bölü yirmi beş bölü yüz değil midir? Haydi bakalım çözelim. Evet, yirmi beş bölü yüz. Şu üçler gitti mi? Ee, şu bir bölü yirmi beş bölü yüz bir bölü dört yapar mı? bir bölü dört. dört de bu gider mi? Bu da gitti. Pi'miz üç. R karemiz de burada arkadaşlar. Hatta pi alma, pi alıyorum. O zaman üç kök iki karesi. üç kökün karesini alırsanız dokuz çarpı ikiden on sekiz yapmış olur. Cevabınız on sekiz pi geldi arkadaşlar. Güzel bir soru. Evet. Şimdi geldik şu sorumuza. Oo, haydi bakalım gençler. Fonksiyonun grafiği verilmiş. Bu fonksiyonun grafiği nedir arkadaşlar? Fx fonksiyonunu üç birim aşağı. Ben bunu üç birim yukarı kaldırırsam bakın nasıl olur fonksiyonu. Şöyle üç birim yukarı kaldırdım. Şu beşten geçecek. Şurası beş olacak. Şöyle. Grafik biraz olmadı ama şöyle bir şey arkadaşlar. Şurası beş. Şurası ne olacak? altı olacak. Evet, haydi bakalım. O zaman ne istiyor bizden bu? Şeklinde tanımlanan H X fonksiyonunu tanım, tanımsız yapan. Oo, tanımsız yapan değer paydayı sıfır yapan değerdir. Ben fonksiyonu çizdim mi arkadaşlar? Fonksiyonu bu değil mi? Evet. Şurası fx'in karesi x eşittir dörtte eksi dörtten eşittir sıfırdan. Tanımsız yapan değerleri bulabilir miyim? Hocam bir topla bir çıkar değil mi?
Evet. Bir eksi iki olacak. Bir de artı iki olacak. Hadi bakalım. Artı iki değeri şurada değil mi? Kaç tane değer geliyor? bir, iki, üç. Eksi iki de burası. dört tane değer gelmiş olur arkadaşlar. Kolay bir soruydu. Haydi bakalım şuna geldik. Altında kalan taralı bölgenin alanını veren fonksiyon. Aha. Şunun alanı burasıysa şu türevin alanı, şu integral şurasını bana vermez mi? Hangi aralıkta? Şöyle bir ile a aralığındaki fx dx'imizin eşit yetmiş sekiz ise şurası bana şurayı verir arkadaşlar. Burayı verir. O zaman yapalım. üç x artı dört. İntegral birden a'ya kadar. Tamam. X'in yerine üç üzeri a artı dört. Eksi belirli bir integral olduğu için üç üzeri bir eksi dört. Şunlar gider. üç üzeri a eşittir. Eksi üç eşittir yetmiş sekiz. Eksi üç bu tarafa attım. Artı seksen bir oldu. üç üzeri dört cevabı karşınıza gelmiş oldu. Evet, burada yine integral sorumuz var. X eksi ikiye ben bu dönüşümü yaparsam x'imiz ne olur? iki artı u oldu. İntegralleri yerine yazarsam ben x'in yerine beş yazarsam buraya üç. X'in yerine iki yazarsam burası sıfır. F u geldi. Şuranın difini alırsam dif denklemini dx eşittir du olur. Dx görünümüne du yazarsam alan size bulmuş oldum. Haydi şurayı da bir düzenleyelim aşağı. üç çarpı u yazıyorum yerlerine. Evet, x gördüğüm yere u artı iki yazıyorum. U artı iki artı iki. X gördüğüm yere u artı iki yazdım. U üçten büyükken. U yazıyorum x gördüğüm yere u artı iki, u artı beş nedir? U'muz üçten küçükken. Geldim sıfır ile üç aralığı u üçten küçükken geliyor arkadaşım. Şurası o zaman fonksiyonum ne oldu? sıfır ile üç aralığında u artı beş du oldu. Haydi. Buranın türev integralini alırsam u kare bölü iki artı beş u. Belirli integral olduğu için sıfır ile üç hemen alalım. U kare dokuz bölü iki artı on beş çarpı eşit dersem otuz dokuz bölü iki cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Evet, şuraya geldim. Riemann denkleminde hemen integral. Şunun altındaki alan bana nereyi verir? İntegralini verir. Haydi bulalım o zaman. Ama bize ne istiyor?
Tek tek bulalım. A ve B bölgenin alanlarının toplamının kaç katıdır? A ve B'yi bulalım. A ve B. Hangi aralık? bir, iki, üç, dört, beş. iki ile üç aralığı x kare dx artı bir de dört ile beş aralığı x kare dx. Hadi x üç bölü üç. İntek sınırları yazalım. ikiye üç artı sınırları yazalım. X üç bölü üç dörde beş. Haydi yazalım. yirmi yedi bölü üç dokuz eksi sekiz bölü üç artı yüz yirmi beş bölü üç eksi altmış dört bölü üç. Evet. Payda eşit mi? Eşit. altmış dört, sekiz daha yetmiş iki. yüz yirmi beşten yetmiş iki çıkarsa yetmiş iki çıkarsa kaç gelir? altmış üç mü geldi? altmış üç gelir değil mi? yetmiş iki giden ee, yetmiş iki çıkartalım ya. yüz yirmi beşten yetmiş iki çıkartalım. beşten üç, evet, elli üç. elli üç mü geldi? elli üç bölü üç. dokuz artı elli üç bölü üç. yirmi yedi seksen oldu. seksen bölü üç oldu. Şunların şeyi ne oldu? seksen burası, burasıyla burası seksen bölü üç oldu. Bizden ne istiyor bu? seksen bölü üç grafikte verilen boyalı bölgeden alanlarının toplamı A ve B bölgeden alanların toplamının kaç kattır? Verilen boya, boyalı ma, verilen boyalı bölgeler. Şurasını istersen. Boyalı toplamı şunları bulalım. Oo. Şurayı tüm çıkartacağım o zaman ben. Ya resmen e, kabir azabı. Arkadaşlar bu biraz uğraş istiyor. Neyse ona bakarız sonra. Güzel bir soru daha geldi arkadaşlar karşınıza. X öyle ki x yüzden küçük kümesinin elemanları tahtaya yazılıyor. Her öğrenci kendisi için söylenen sayılar tahtada varsa siliyor, yoksa yazıyor diyor. Ahmet'in ikinin de katı olan beşin katlarını, Veli'nin üçün katı olan beşin katlarını, Zeki yedinin katı olan beşin katlarını, Tarık dördün katı olan burası onu, Burası on beşi, burası otuz beşi, burası yirmi. Ne yapıyorsa siliyor veya yazıyor. Eğer kendisi için söylenen sayıda tahtada varsa siliyor, yoksa yazıyor diye. Tamam, yazalım. Önce şunu Ahmet yazsın. onu sildi, o yirmiyi sildi, otuzu sildi, kırkı sildi, elliyi sildi, altmışı sildi, yetmişi sildi, sekseni sildi, doksanı sildi. Tamam arkadaşlar. Sonra Veli üçün katı olan beşin katlarını bunlar silindi. Silinenler. Veli üçün katı olan on beşi. on beşi sildi. on beşi sildi ama otuzu burada yok artık. otuz, otuzu yazdı. otuzu yazdı. kırk beş sildi. altmışı vardı, yazdı. altmış yok çünkü silinmişti. yetmiş beş sildi. doksan silmişti. Geri yazıldı. Evet. Şimdi otuz beşe geldim. otuz beş sildi. yetmiş sildi. yetmiş sildi. Başka da yok zaten. Bunlar silindi. Sonra geldim yirminin katlarına. Evet, e, şurada silmiş, şurada yazdı. yirmi sildi. yirmiyi silmiştim. yirmiyi geri yazdık. O zaman otuzu sildim. kırk vardı, sildik. kırk silindi. Ee, kırk silindi. altmış silinmişti, geri yazıldı. altmış geri yazıldı. seksen silindi. seksen gitti. seksen gitti. Başka da yok, tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Evet, şimdi tahtada yazılanlara bakalım beraber. Onu duruyor. bir. Şimdi yapalım arkadaşlar. on. yirmi silindi gitti. on. Son durumu tahtada A kümesinin kaç elemanı vardır diyor. Silinlere bakalım biz arkadaşlar. Ee, silinlere bakalım. otuz vardı. Sildik. Yazıldı, silindi. yirmi silindi. yirmi silindi. bir, iki, üç, dört, beş tane gitti zaten kafadan. Şimdi şunlara geldim ben. otuz vardı.
Yoktu. Sil vardı, silindi. Sonra yazıldı. Tekrar silindi. Bu da gitti. Evet. Bu da gitti. otuz da gitti. Evet, geldim. Ee, kırk silindi. altmış geri geldi. yedi oldu. yedi oldu. Bakın sayın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. seksen silindi. doksan silindi. Evet arkadaşlar, kaçırdığımız neresi var? yirmi vardı, silindi. Tamam. bir silinen on silindi. on. yirmi silindi. Şu gitti. otuz geldi. kırk gitti. elli gitti. altmış geri gel yazıldı. Vardı. Silindi. Geri yazıldı. Yazıldı. yetmiş silindi. seksen silindi. doksan silindi. doksan yazıldı. Silindi. Bu da gitti. Yapalım o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane arkadaşlar. sekiz tane değer geldi. sekiz tane değer. Son durumdaki eleman sekiz tane silersem doksan iki tane eleman kalmış olur arkadaşlar. Evet. Sorunun nasıl geldi arkadaşlar? Burayı dinleyin. Gerçekten çok güzel bir polinom sorusu. Haydi başlayalım beraber. Gerçekten çok güzel. Baş katsayısı iki olan Px polinomunu yazıyorum. iki çarpı x eksi bir çarpı x artı iki çarpı x eksi üç. Evet. bire bölümde kalan üçü verecek. Aha, nasıl vereceğim ben bunu? ikiye bölümde ana. Artı diyorum o zaman üçüncü dereceden bir fonksiyon polinomsa kalan ax kare artı bx artı c gibi bir polinom olsun. O zaman x yerine ben bir yazdım. Burayı sıfırladık. O zaman a artı b artı c neye eşit? üçe eşit. Sonra geldim ben x yerine eksi iki yazdım. X yerine eksi iki burayı sıfırlarım. dört a eksi iki b artı c eşittir on sekiz oldu. Sonra geldim x yerine üç yazdım. Şurası sıfırlandı. dokuz a artı üç b artı c eşittir. Kaç oldu? on üç oldu. üç tane denklem geldi. üç tane denklem beraber çözelim arkadaşlar.
A artı B artı C diyor arkadaşlar. Haydi bakalım nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar şöyle düşünelim beraber. Nasıl yapabiliriz? Yok edelim beraber. Şurayı eksiyle çarparsam, şurayı eksiyle çarparsam C'ler gitti mi? üç A, şu iki, iki yapıyorum arkadaşlar. üç A eksi üç B eşittir. on sekizden üç çıkarsa on beş. A eksi B ne oldu? beş oldu. A eksi B'miz beş. Şimdi geldik şuraya. A eksi B'miz beş. Evet. Şimdi şuradan A iki A eksi iki B desem burası ne olur? Oo, işi gelemiyor. Sonra bir de şuradan bir de buradan yok edelim. Ee, hangisini çarpalım? Şu eksinden çarpalım şu ortayı. beş A artı beş B beş A artı beş B eşittir. Eksinden çarptım. Eksi beş oldu. A artı B'miz ne oldu? Eksi bir oldu. A artı B eksi bir ise C'miz ne oldu? dört oldu. C'miz dört. C'mizi dört yazdık buraya arkadaşlar. Evet. C'mizi dört yazdık. Tamam. Hatta şurada A artı B ne eşitti? Eksi bire mi eşitti? iki A eşittir. Ee, tamam. iki A eşittir dört. A eşittir iki. A'mız iki ise B'miz eksi üç. Hadi yerine yazalım. A'yı iki buldum. iki x kare eksi üç B artı dört mü geldi? C'mize dört geldi değil mi? Evet. Hadi. X yerine eksi dört yazarsam üç, altı, bir, on sekiz, otuz altı, otuz altı, dört yazdım. otuz iki eksi on iki artı dört. otuz iki, yirmi, yirmi dört. otuz altı, yirmi dört tane yapar. altmış cevabı karşınıza gelmiş olur. Güzel bir soru arkadaşlar. Ama soru dehşetül vahşet. Evet, karmaşık sayısının imajiner kısmı, reel kısmı verilmiş. Haydi çözelim beraber arkadaşlar. Kolay bir soru. Çarpmanın toplam üzerinde dağılma özelliğini kullan diyor. Kullanalım. bir artı i artı iki i eksi iki. Sonra evet bölü bir eksi i. Eşleniğini al bir artı i ile. Şöyle düzenli önce.
Ee, eşeğini alırsam iki geliyor burasından, bir artı i ile çarpacağım. Çarpalım. üç i eksi bir eksi üç eksi i bölü iki. üç i'den i çıkarsa iki i eksi dört bölü iki. Düzenlersek ne geliyor? iki bölü iki bir. İ geldi eksi iki. Reel kısmı bir, e, imajiner kısım bir, reel kısım eksi iki. Toplarsam eksi bir yaptı arkadaşlar. Şimdi yirmi yedi tane tablet oyunu olan Melih ve oyunları şekil birde gösterildiği gibi alfabenin harfleriyle yerleştiril, eşleştirilmiştir. Şekil iki, şekil üçteki tabletin alanında her sola kaydırışla bir oyun ekrandan giderken yeni oyun görüntülemektedir. Tabletine bakmadan daima sola doğru kaydırıp bir oyun seçecektir. Seçmiş olduğu oyunun K harfiyle kodladığı oyun olma özelliği. Arkadaşlar şu e, tablet şeyi gördüğünüz görüntüyü dört harf var. Bizim yirmi yedi harfimiz varmış. O zaman burada altı tane oluşur mu? altı tane bundan oluştu mu? Tamam. altı tane paketim var mı böyle? O zaman ben bunu seçme hakkım ne olur buradan? E, şu karenin, şu tablonun, şu resmin bir bölü altı durum var. Çarpı. İçinde kaç tane harf var? dört tane. K seçme durumu bir bölü dört olur. Çarparsam bir bölü yirmi dört cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Denklemin iki karmaşık kökü vardır. O zaman değer tam sıfırdan büyük dostum. M kare eksi dört A C'den dört N sıfırdan büyük ama ben onu sormuyorum. O zaman karmaşık iki kökü varsa I artı B, pardon I artı, şöyle yapalım. A artı B ise diğeri A eksi B olur. Daima gerçel sayıdır. Doğru, toplamları gerçel sayı verir. N daima gerçeldir. O da çünkü çarpımlarda A kare artı B kareyi verecektir. O zaman bir ile üç. O, ama burada olabilir dediği için bu da daima doğru oluyor. Olabilir. Bu da daima doğru olabiliyor. Şimdi alfa gerçel sayısı iki altı aralığında tanımlı olmak üzere bir sayının alfa fazlası. Bakın arkadaşlar en çok beşmiş. Alfa artı herhangi bir sayımız en çok beş ise şu olacak bizde. O zaman alfamız iki altı aralığında sağlanmaz diyor. Eksi dört olsa x'imiz eksi dört E, iki yazsam sağlar her zaman bu denklemim. Eksi iki yazsam e, mesela eksi iki hangi sayıyı toplasam buradan ikiyi toplasam bu altı, eksi iki daha dört yine sağlar. Bu da sağlar. sıfırı yazsam altı çıkar. Eee, ne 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 ne. Ama şöyle olan mesela sıfır yazdığımda iki ola sağlar. Değeri için eşitsizlik değeri sağlanmaz diyor. iki artı sıfır sağlar. üç artı sıfır sağlar. Ama beş artı sıfır sağlar ama altı artı sıfır sağlamaz. iki için ne sağlar? iki artı iki sağlar. iki artı üç sağlar. Ama dört için arkadaşlar x'e dört yazdım. dört en küçük değer iki. dört iki daha altı sağlamaz. En küçük değer sağlamaz. Bu hiçbir zaman sağlamaz. Sağlanmaz yani. Evet, şuraya geldik. Bir tane köprümüz var arkadaşlar. Haydi beraber çözelim. Şimdi arkadaşlar ben şu ekseni hemen şöyle kendime göre bir garda alayım. Şurası orijin sıfır sıfır noktamız olsun. Soruyu okuyacağım ben birazdan. bin iki yüz metre. Şurası bin iki yüz metreymiş. Şurası teğet olduğu için şurada birbirine eşit olur. O zaman burası ne oldu? altı yüz olur arkadaşlar. O zaman teğet olduğunda mesela ben şöyle bir şey düşündüm. Şöyle düşünün arkadaşlar. Şöyle. Burası altı yüz. Burası ne olur? A çarpı şurası şöyle göstereyim. A çarpı x eksi altı yüzün parantez karesi değil mi? Tamam. Bu, bu fonksiyonumuz bu. Fx'imiz bu. Şimdi gelelim beraber arkadaşlar. Şurası iki yüz elli metre. Neresi? B C ve D. B C neresi? B C D eşitsin. O zaman iki yüz elli ise elli buradaysa burada iki yüz oldu mu? Yani şu nokta ne oldu? Şu noktası sıfıra iki yüz. Bu nokta sıfır. O zaman şurası neymiş arkadaşlar? A, burayı da buldum ben. Hadi fonksiyonu devam ettirelim arkadaşlar. Fonksiyonumuzu devam ettirelim. O zaman iki yüz eşittir. X'im sıfır iken y'm iki yüz olacak. A çarpı sıfır eksi altı yüzün karesi. Hadi düzenleyelim beraber. Hocam burası ne olur? Şurası altı yüzün karesi. O da ne yapar? Bu tarafa atarsam iki yüz bölü altı yüzün karesi. Hatta altının karesi çarpı yüzün karesi olur. Şu yüz birini götürdü.
Bu kaldı. Evet. O zaman ne geldi? A'mız bir bölü şöyle geliyor o zaman. Fx eşittir bir bölü otuz altı çarpı elli çarpı x eksi ne geldi? altı yüz karesi. Evet. Fonksiyonumu oluşturdum ben. Fonksiyonumuzu oluşturduk arkadaşlar. Çok dar olduğu için fonksiyonumuz fx eşittir bir bölü otuz altı çarpı elli eşittir x eksi altı yüzün karesi. Şu nokta neydi arkadaşlar? Evet. X'imiz e, sıfır iken bulduk. Tamam. Bizden neyi istiyor? Geliyorum. Parabol, neydi? Parabol biçimindeki çelik halatlardan köprü kenarına her on metrede bir dikey çelik halatlarla bağlantı yapılmıştır. Verilen bilgilere göre K noktasında iki yüz kırk metre uzakta köprüye, hemen fonksiyonu şuraya yazalım biz. Eşittir bir bölü otuz altı çarpı elli x eksi altı yüz karesi. iki yüz kırk metre uzakta. Nereye istiyor benden? Bakın şurayı istiyor. iki yüz kırk metre. Ya x'in yerine iki yüz kırk yazdığımda y'yi bulacağım ben. O zaman onu isteyelim. Hadi. X'in yerine iki yüz kırk yaz. otuz altı çarpı elli iki yüz kırk eksi altı yüz karesi. O da üç yüz altmış yapar. O da üç yüz altmışın karesi bölü otuz altı çarpı elli. Bu da ne yapar? otuz altının karesi çarpı onun karesi yüz yapar. Bölü otuz altı çarpı elli. O da şurası sadeleşir otuz altı oldu. Şurada sadeleşir iki, o da yetmiş iki cevabı karşınıza gelmiş olur. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Evet, tebrikler edin hocanıza. Mantığı basit. Evet, şimdi şuraya geldik. Oo, sorular çok uzun arkadaşlar ve yerimiz yok. Yani şuna bak. Ben ne yapayım burada ya? Şurası bir ile yedi. Simetri eksenimiz burasıysa ne olur arkadaşlar? üç birim. dört olmaz burası. Şeyi buldum. Ben o zaman yapayım. X eksi bir çarpı x eksi yedi çarpı a eşittir fx değil mi benim? Evet. Şu fx a olacak. A'mız bir olacak. Burası a'yı bir alırsınız. Hemen yapalım. A'yı bir bulmam için x'e sıfır verdiğimde, bana x'e sıfır verdiğimde nereye kesiyor? yediyi kesecek. X'e sıfır verdiğinizde yediyi kesecek. O da ne olur? A'mız bir oldu. Tamam. Gx'i geliyorum. Gx'i yapalım. A çarpı x eksi bir çarpı x eksi yedi eşittir. Eksi on dört değil mi? Hadi onu da bulalım. X'e sıfır verdiğinde yedi. Bu da eksi iki oldu mu? Bunu da bulduk. Tamam. O zaman fx'imiz ne oldu dostum? X eksi bir, x eksi yedi. O da x kare eksi sekiz x artı yedi. Gx'imiz Eksi iki çarpanında x eksi bir, x eksi yedi, o da eksi iki x kare artı on altı x eksi on dört. Evet arkadaşlar. Bizden ne istiyor? Tepe noktalarının taralı bölgenin alanını istiyor bizden. Evet arkadaşlar. Şurada şurayı bulmamı istiyor benim. Şurayı. Evet, yerine yazalım. X'in yerine dört yazarsak. X'in yerine dört yazarsam on altı eksi otuz iki. on altı eksi on altı. Bak. dört yazdım. on altı. on altı eksi otuz iki eksi on altı. yedi daha eksi on altı. yedi daha eksi dokuz oldu mu? Eksi dokuz neresi? Burası. Şuraya dört yazdım. dört yazdım. on altı eksi otuz iki. otuz iki. otuz ikiden on dört çıkarsa on sekiz. Şurası da on sekiz. Şurası ne oldu? yirmi yedi oldu. yirmi yedi çarpı şurası ne oldu? Şurası arkadaşlar kaç? altı bölü iki olmaz mı? Yaparsam o da ne yapar? Sadeleştirirsem üç, yirmi yedi çarpı üç, seksen bir cevabı karşımıza gelmiş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Haydi kolay gelsin. Sorular biraz uzun uzun olduğu için uzun sürüyor. Haydi kolay gelsin.